Spora nasıl başladım? Anlatıyorum. Başlangıçta 160 kilo üzerindeydim. Toplamda 55 kilo verdim. En başta nefes almakta bile çok güçlük çekiyordum. Spor yapmayı hayal bile edemiyordum. Home office çalıştığım için günde 200 ila 500 adım maksimum atabiliyordum. Üstü benim için hayaldi. Bu süreçte önce beslenmemi düzenledim. Kısacası az yedim. Onun dışında paketli gıdaları tümüyle hayatımdan çıkarttım. Şekeri çıkarttım. Karbonhidratı minimum seviyede tuttum. Hatta tüketmedim. Sonrasında yavaş yavaş sporu hayatıma ekledim. İlk ay hiç spor yapmadım. Sadece beslenmeme odaklandım. İlk ayın sonunda ikinci ay itibariyle yavaş yavaş yürüyüşlere başladım. 7000 adım yaklaşık 1 saatlik yürüyüşle ikinci ayı tamamladım. Sonrasında 10.000 adıma çıkarttım adım sayımı. 10.000 adım yürüdükten sonra da sporu yavaş yavaş kademe kademe hayatıma soktum. Haftanın 6 günü yürüyüş yaptım, bir günü off verdim. Yalnız bu süreçte şunu fark ettim ki yürüyüş gerçekten çok önemli. Kardiyo, ağırlık antrenmanı, mobilite hareketleri, bunların hepsi çok değerli, çok harika. Ancak yürüyüş gerçekten bu işin gizli kahramanı. Çünkü emeklemeyi öğrenmeden koşamazsınız. Önce harekete geçmeniz lazım. Yürüyüş sizi her zaman oyunda tutar. Bu süreçten sonra kendime güvenim geldi. 127 kiloya indiğimde personel trainerla çalışmaya başladım. Enes hocamla haftanın 3 günü idman yaparak süreci başlattık. Aynı zamanda 10.000 adım yürüyüşlerime de devam ettim. Açıkçası spor yaparken hep üzerine koymaya çalıştım. Doğal olarak spor yapmak bende bir bağımlılığa dönüştü. Şimdi haftanın 6 günü 20.000 adım ortalamayla yürüyüş yapıyorum. 3 gün evde ağırlık antrenmanı yapıyorum. Bir günü de havuzda yüzüyorum. İnsanoğlu gerçekten müthiş bir varlık. Yeter ki kendisine inansın ve devam etsin. Ben 160 küsür kilodan buralara gelebildiysem sizler de bunu yapabilirsiniz. Yeter ki kendinize inanın ve güvenin. O ilk adımı atın. En önemli şey harekete geçmek. Sevgiler.